Bugün sizlere Serpil Bilgin Hanım'ın Ayrılık isimli şiirini seslendiriyorum saygılarımla. Ayrılık. Dokunma gözlerime yağmurlu. Ağlıyorum, yoksun yanımda. Gözyaşlarım yağmurlara karışır akar. Seni aramaya gücüm yetmiyor. Yağan yağmurlarla ıslanıyorum. Sol yanımın suları köpürüyor. Mahzenimde sevdan birikiyor. Söylemeye gücüm yetmiyor. Evlerin ışıkları söner bir bir. Yalnızım, sokaklar karanlık, ıssız. Yağmurlar altında sırılsıklam, uykusuz. Seni bulmaya gücüm yetmiyor. Kör kuyularda çırpınıyorum. Islansın varsın çıplak ayaklarım. Suya düşen hayallerimi toplamaya gücüm yetmiyor. Karlar da yağsa ince ince, ayaz da vursa zemherde, yüreğim bahar çiçek açar, senden geçmeye gücüm yetmiyor. Gözyaşlarım yağmurlara eşlik eder, damları tek tek yapraklara düşer, ayrılık rüzgarları acıtır kalbimi, ayrılmaya gücüm yetmiyor. Saygılarımla.